Bunların aşağı yukarı hepsi şey, hamile.
Geçen veteriner baktı, bunlar hep hamile.
Bunlar hamile, şu öbür erkek danalarımızdan var. Evet. Bu şeyde bilgim yok. İşte bir daha çektim de karma.
Tamam. Bursa'da büyük bir firmada çalışıyordum. Servis taşımacılığı yapıyordum. Servis taşımacılığını bırakıp memlekete yerleştim. Burada önce 3 hayvanla başladım. Sonra hayvanlarımı çoğaltarak bu zamana kadar getirdim. Şu an 32-33 tane hayvanımız var. 10 tane sağlarımız var. Süt satıyorum Ordu Perşembe'de. Sütü koruma muhafaza etme amacında biraz sıkıntılarım vardı. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdum. Oradan bana yardımcı oldular. Allah razı olsun. Süt soğutma tankı verdiler. Böylece işim daha da çok kolaylaştı. Sütümü biriktiriyorum. Pazartesi ve cuma günleri Ordu Perşembe'de dağıtımımı yapıyorum. Belediyemize bundan dolayı çok teşekkür ederim. Ekonomik getirisi var. İyi oldu. Yani bütçemize katkı sağlıyor. Köyde iş imkanı oldu. Şehirde çalışan arkadaşlar var. Onlarla da beraber çalışıyoruz. Dağıtım yaptığım yerler, lokantalar var. Onlar da yardımcı oluyor. Bundan dolayı Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum.